Kendisi Antalya Muratpaşa Belediyesi'nde koro şefidir. Bugün konserimize konuk sanatçı olarak katılmaktadır. Hoş geldiniz diyorum. Karşınızda Halis Üstüner.
Evet. Değerli konuklarımız hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi o kadar güzel sesler oldu ki şimdi onların arkasına benim söylemem bilmiyorum nasıl olacak. Evet. Çok teşekkür ederim. Sazımın teline mızrap olsaydım, ne çalardım sevgilim aşk üstüne. Dilimde kalbimde kalem olsaydın, ne yazardım sevgilim aşk üstüne. Ne yazardım sevgilim aşk üstüne. Gönlümde ışığım ayım olsaydın, şaftır mıydı ışığım göz üstüne? Ciğerime dolan nefes olsaydın, siner miydi gül kokun yar üstüne? Siner miydi gül kokun yar Üstüne. Gül kokun, gül kokun, gül kokun yar üstüne. Bir kuş olsam sen de kanat olsaydın, uçar mıydın sevgilim gül üstüne? Yaslandım bir dağ, çınar olsaydın. Yaslandım bir dağ, çınar olsaydın. Vurur muydu o gölge yar üstüne? Vurur muydu o gölge yar üstüne? Gönlümde güneşim ayım olsaydın, şavkır mıydı ışığın göz üstüne? Ciğerime dolan nefes olsaydın, siner miydi gül kokun yar üstüne? Siner miydi gül kokun yar üstüne? Gül kokun, gül kokun, gül kokun yar üstüne.
Ayaklarınıza sağlık, sesinize, nefesinize sağlık.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz, renk kattınız. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim, saygılar.
Halis Üstüner. Evet, konuklarımız arasında e, şair